İyi ki doğdun Azra. İyi ki doğdun Azra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Azra. Alkış. Şimdi arkadaşların Azra'ya bir sürprizi var. Biz videoyu burada durduruyoruz. Tamam, çıkart. Evet arkadaşlar, Azra'nın sürprizleri birazdan geliyor. Ben de böyle sincap oldum. Ayıya daha çok benziyorum. Şimdi en küçüğümüz Nisa geliyor. Azra alkışla Nisa'yı. Nisa gel gel gel, bak buraya, gel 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 gel. Nisa Mickey Mouse oldu. Evet, şimdiki sıradaki kim? Zeynep Ceren. Şimdi hepsinin yüzünü boyayacağız. İlk önce Nisa'yı boyamıştık. Gel buraya Zeynep. Şimdiki kim? Kerem mi? Kerem mi acaba? Oo, Defne. Defne de Elsa olmuş. Şimdiki bir tane Pamuk Prenses. Asya. Şimdi bir tane Batman geldi.
Kerem.
Kerem. Bir tane de Spiderman geldi. Oo, Poyraz. Bir tane prenses geldi. Acaba kim? Elif geldi. Bir tane de Ninja Kaplumbağa geldi. O da Yusuf. Şimdi arkadaşlar hepsini tek tek boyamaya başlayacağız. Burada Firdevs var. Arkadaşımız o boyamaya başlayacak. Şimdi tek tek hepimiz boyayacağız. Yusuf'unkini tamamla Firdevs sen. Ben de hatta sen Elsa'lardan başla. Kar taneleri yap yüzlerine.
Yavaş.
Zeynep sen de geç. Sen de Elsa'sın. Pamuk Prenses'i ne yapabiliriz?
Ben de
Ben Poyraz'a yapayım. Poyraz'ın köyüne Spiderman yapayım. Poyraz.
Kaldı.
Örümcek ağı çizeceğim sana. Tamam mı? Ama sadece sen bunu maskeni tak. Maskeni tak. Masken zaten örümcek ağı ya. Senin diğer yüzüne yapacağım.
Ben anladım.
Buralarına yapacağım. Olur mu? Nasıl yapayım ama?
Bilmiyorum.
İnşallah güzel yaparım.
Dur ona ben yaparım Spiderman'i. Özellikle bak bunun için.
Bana da ne yapın derleyeyim mi?
Evet.
Sana Batman. Dur öyle dur.
Hayır. Bana daha çok bıyık yapın bıyık. Bana Pamuk Prenses yap.
Tamam. Dur. Bekleyin Poyraz'ınkini boyayayım.
Ay, Poyraz tavşan olacak.
Poyraz tavşan olmayacak Poyraz.
Tavşan mı? Spiderman olacak.
Dur ama ağzını kıpırdatma. Ha, öyle dur.
Şimdi olmaz. İrem abla.
Dur öyle dur. Tut böyle böyle.
Ay bıyık adam.
Heh, tamam.
Ay Pamuk Prenses. Ay bıyık. Ay kaplumbağa.
Çok güzel oldu.
Kiminkini yaptı bakayım? Azra bakayım.
Dolaşma.
Gel seninkini kırmızıya boyayayım hemen içine.
Ne?
Spiderman'in kırmızı olur.
Bıyıklı. Ay bıyık yapsak ona bir de.
Hayır yapmayacağım ablacığım sana, dur.
Abi bak.
Öyle dur. Ama istiyorsan yaparım da.
Evet arkadaşlar, şimdi hepimizin yüzünü boyuyorlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Önce Poyraz, sonra Azra'dan başladılar.
Azra şu an kar tanesi yapıyorlar.
Beni bıyık yaptılar.
Evet, benden de.
Dur, maskeni bırak, maskeni bırak. Şurayı da boyayayım.
Olmadı. Tamam de.
Kapat bakayım.
Gel
Şuralarını da boyayayım. Bitti seninki. Heh, öyle dur, öyle dur. <laughs> Tamam dur, buran kaldı. Kapat, ha, öyle dur yap. Poyraz bitti. Poyraz, ama maskeni kapat, maskenle beraber birleşsin. Bakın Poyraz oldu mu sizce?
Oldu.
Bence de
Oldu.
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 Bana bıyık
Şimdi
Spiderman.
ister misin?
Aa, bu pis.
Abi. Bana bıyık değil.
Bana
Bıyık.
Lütfen. Bana
Firdevs Batman'i yapabilir misin?
Evet.
Tamam. Elif sen ne istiyorsun?
bıyık.
Elif'e yapayım ben.
Bıyık.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse.
Bana da Mickey Mouse.
Nisa'nınkinden mi istiyorsun? Nisa'nınki gibi mi yapayım?
Evet.
Tamam.
İrem.
Heh. Oo Azra çok.
Bakayım.
Şimdi Defne, Zeynep öyle geç.
Azra bakayım sana.
Bakalım.
Ay bayrak.
Azra bakayım.
Azra bakayım.
Bakayım.
Gel buraya Yusuf.
Ay. Bir tane.
Ben mi geçeyim?
Öyle söylüyordu. Duydunuz mu?
Tamam.
Sen ne yapacaksın?
Gel kardeşim yanıma.
Yok.
Dur, Yusuf'un üstünden ben geçeyim.
Ben.
Sen bunlarınkini yap.
Tamam.
Ay bıyık
Geldim.
Onlar daha zor.
bıyık adam.
Ver bana yeşili.
Siyahın kapağı nerede?
Siyahı da. Tamam.
Ama benim yerime geçti.
Siyahın kapağı yok.
Durun durun durun. Şu kalemini ver.
Yan kapağını buldum.
Tamam.
Azra yanıma gel.
Aşkım önce kızları yapayım, sonra seni yapacağım.
Arkadaşlar beni bıyık yaptılar.
Gel buraya.
Olanlar gelsin yanıma. Yusuf abi gel.
Sana da kar tanesi değil mi aşkım?
Azra çok güzel olmuş
Bekle, benimki daha bitmedi.
Buraya gel.
bence.
Bence de çok.
Nasıl?
Benim daha bıyığımı tamamlayacaklar.
Azra kara kraliçesi.
Alayım.
Ben Pamuk Prenses yapacağım.
Biraz konuşun. Niye sessiz oldunuz? Normalde bu kadar sessiz değilsiniz. Nisan burnu da
Evet
Bağlayayım mı?
kırmızı.
arkadaşlar, Elif'i de Mickey Mouse yapıyoruz.
Bağlayayım mı buraya? Ay, bağlayayım
Oo, Elif'in burnunu kıpkırmızı yaptık. <laughs> Çeneni de yapacağız.
O mi? O olacak. Ona
Nisa seni tavşan yaptılar.
Bakayım.
bilemedim.
Bir de iki tane çizgi.
Evet.
Evet. Nisa senin ağzını yerim kız.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Evet, Elif de bitti. Elif de Nisa'nınkinden istedi.
Dur.
Çok güzel oldun. Bakayım Yusuf'unki siyahın kapağı yok ama.
Dur bakayım.
Hayır, ben
Aa, siyah kapağı burada.
Heh.
Ben de Nisan
Azra bakayım.
Sen Elsa'sın.
var burada.
Ama burada değil.
Seni Batman yapacağız, bekle.
Burada kar tanesi var.
Ne yapacaksın?
Baba bıyık da yapın.
Senin gözünün üstünden geçeceğim.
Ben bıyık da istiyorum.
Kapat gözünü. Tamam.
Ben bıyık da istiyorum.
Tamam.
Hayır. Çıkar.
Ya dur, şunu bıyığını yapayım, susmayacak bu.
Sen Mickey Mouse olmuşsun.
Gel bıyık yapayım.
Arkadaşım.
Gel, gel. Bak bana bıyık yapayım.
Bir de sana bana ninja kaplumbağa yapar mısın?
Böyle dur.
Bıyık.
Tamam aşkım dur.
Bak.
Şş, oynama.
Dur, böyle dur.
Oynama, hayır. Ali
Ben
Ya
dede ne haber? Ali dede.
Pamuk Prenses yapacaklar.
dur dur, çok komik bir bıyık yapacağım sana.
Evet, ben Pamuk Prenses.
Bak.
Sen ne
Bıyık. Bıyık adam.
Kerem'i böyle bir bıyık yaptık.
Bakın arkadaşlar. Bakayım. Kerem nerede?
Poyraz, senin yüzünün tamamını yapacağım Spiderman.
Ama siyah yok.
Tamam mı?
Tamam.
Dur bekle, ben bulayım şimdi.
Benimki.
Firdevs bunları neye çevirmiş?
Şifresi ne?
Zeyno sıra sende.
Oh my god. Sen bunu sadece yeşillerin üstünden geçeceksin.
Bunlar geçmiyor.
Başka bir şey yapma.
Geçiyor.
Geçmiyorlar.
Yıkayacağız sonra
Bitirenler şurada.
Bitirenler bu tarafa geçsin Poyraz. Aa, Asya'ya bir şey yapmadık.
Ben yapacağım.
Asya'ya ne yapabilirim Firdevs?
Sevgi ben
Ben de bu.
Yusuf kırmızıyı at bana.
Ay burada.
Elma çizeyim değil mi Asya'ya?
Böyle böyle yüzle böyle
Ne yapayım?
Ay.
köpük çizeceğiz.
Ben çizeyim mi? Ben çok güzel çizerim.
Evet.
Pamuk Prenses çizsene.
Dur ben çizeyim. Nisa'yı ben, Asya'yı ben çizeyim.
Anne görürse seni böyle keser.
Zeynep'e de sen çizeceksin.
Güzel.
Ay.
Onu hallederim ya, dur.
Köpeklere yem atar seni.
Dur.
Bana
Elma. Dön buraya.
Ne ay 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 ne?
anne de seni böyle durursa seni alır tutar, dışarı atar camdan.
Tamam oldu.
Seni de
Yusuf yeşil kalemi ver.
Köpekler gelir seni ısırır.
Zeynep git.
Hemen getiriyorum.
Zeynep gel.
Bomba yaparlar seni.
Zeynep git, senin de şeyini yapsın.
Zeynep gel.
Bıyık adam.
Kar tanesi yapalım.
Dur.
Gel.
Bıyık adam.
Kalk ayağa.
Bıyık adam bıyık.
Güzel miyim?
Bıyık
Evet.
Benim siyah bıyığımı da tamamlar mısın?
adam.
Canım şunu kapat.
Bıyığım tam
Batman olsun lütfen.
Hayır. Ben kendime Hep Spiderman yapmışlar.
Bıyık adam. Yap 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 yap. Ay, hadi arkadaşım.
Bir tane daha çizer mi? Ne yapayım başka? Ne istersen?
Gözleri kapat
Başka bir şey çizeyim. Ne istiyorsun?
Arkadaşım gelsene.
Tamam.
Burnuna beyaz yapayım mı?
Tamam. Kapat.
Ne yapayım seni?
Arkadaşım hadi gel.
Geliyorum. Ne oldu arkadaşım?
Ardalar yabancılar.
A yazayım mı?
Oy bıyık adam da orada.
Ya bıyık adam.
Azra gelin, sizin de bir yanağınız boş kalmasın.
Gel bakayım buraya. Tamam.
Gel baş harflerinizi yazayım. Gel.
Hoş.
Ben neden?
Bıyık adam. Bakayım.
Aa.
Kerem Kan'ın abisi.
Tamam, yok yok yapmayayım. Böyle daha güzel.
Ya bence böyle daha
Yaparsam çok çirkin olursunuz. Bu Kerem'in arkasında Batman işareti var. Ben Kerem'i yaparım. Firdevs sen bana sarı şey at.
Batman çok kolay.
Sarı işareti at sen bana.
Onun ağzına yapalım.
Yo, yana şeyine alnına yapacağım.
Ama küçücük çocuğun.
Onuna mı? Hanıma mı?
Olur aşkım.
Ben
Firdevs bana sarıyı ver.
Ver ben veririm.
Al aşkım.
Sarı siyah bir de.
Siyah nerede?
Bir de
Ha burada. Ha bunlar.
Sen başka kimi yap?
Sen abla.
Sen o zaman bunu yap, ben bunun yüzünü.
Başlayamazsın.
Kimi yapayım?
Kerem'e, Batman.
Nisan'ınki.
Tamam.
Ninja
İrem abla, ben aynadan bakayım mı?
Telefon nerede?
Git bak.
Ninja
Şifresini
Koş bak gel.
kaplumbağa.
girsene. Ömer'e söyle.
Burada Batman var.
Hesap çıkar.
Burada Batman var. Gel önümde dur, önümde seni tamamen.
Yok yok, tam üstüne sileceğim.
Kırmızı da ver.
Kerem gel aşkım yanıma.
Kırmızı ver bana.
Kırmızı burada değil.
Buradaymış, buradaymış. Bak bana.
Kerem.
Seninkini çizeceğim. Yüzünün tamamını yapacağım.
Bakayım bir kere Kerem.
Ama böyle kaldı. Ama böyle kaldı kafanı, böyle tut.
Baktım. İrem abla.
Geri açtık. Kerem gel aşkım.
İrem abla.
Efendim.
Ayna yok ki.
Kerem gel.
Nasıl var?
Batman çizeceğiz seni.
Taybet teyzene git. Aynadan kendine bakacak.
Ben de.
O
Gel.
Ben de.
elma.
Ben de.
Elma.
Bak seni böyle yapacağım.
Ben kendime bak.
Dur dur, korkma, bir şey yok.
Evet.
Benimki güzelmiş.
Siyahla
Asla.
Tamam, şöyle.
sarıyı verin.
Asla hadi.
Ben çok güzel.
Kerem senin şapkan iyi mi?
Aşkım siyahla sarıyı al.
Ya.
Tamam bekle, seninkini Tamam veriyorum, bir
İrem siyahla sarıyı versene.
Tasarım ha.
dakika.
Ben de Batman aldım.
Siyahla benimki bitiyor. Dur dur Poyraz dur, siyah bir hemen bitirip vermem lazım Kerem'e.
Ben de.
Ya buna yaptığım bıyık aşırı saçma. Batman o ya. Batman'in bıyığı mı var?
Bak bana bak.
Sen de bilirsin. Aa, boya var bir de. Boyarım. Al bunu boya. Hayır. O benim hastam.
Alın. Alın siyahı.
Ben de bunu
Sarıyı da verin.
Dur dur.
boyayayım. <laughs>
Ah.
Bıyık adam.
Şöyle bana bak.
Bak bana bıyık adam deyip durma.
Gelin.
Şimdi bana bak.
Yusuf getirsene şunları.
Yusuf ver.
Kerem gel buraya. <clears throat>
Kerem koş, sana Batman yapıyor.
Ay! Ay! Bak Batman, bak Batman gelsin.
Ama bak bana bir şey yapmadı. Ben ona izin vermem.
Bana bak.
Böyle dur.
Bastı.
Poyraz ama rahat durmazsan olmaz.
Dedik miydi? Gel.
Çok haklısın ama
Gıdıklanıyorum. Gel bakalım.
Hayır.
seninki en güzeli oldu çünkü sen Spiderman.
Diyor.
Bak yüzünün hepsini boyadı.
Asya'nın ağası.
Nerede ayna? Aa, elma.
Belki sana gözü parçalayacağım.
Var.
Dön bana dön.
Çok herkes diyecek neden
Dön bana dön.
Burada elma var.
böyle yapmadın.
Burada elma var, burada A var. Bu benimkinde ne var?
Sen burada mı? Kar tanesi var.
Orada.
Hiçbir şey.
Burada.
Hiçbir şey.
Burada.
Kar tanesi.
Azra bir tane kar tanen var.
Benimkisi
Sadece takma.
Bir tane kar tanem.
Ama Poyraz kafanı kaldır.
Sadece burada bir tane kar tanesi var. Burada hiçbir şey yok.
Böyle dur.
Azra'nınki gibi seninki de.
Allah. Benimkisi aynı mı?
Kapat gözünü.
Seninkisi hiç beyaz kalmış.
Tamam. Diğer gözünü de yapalım. Dön.
Seninki de içi beyaz.
Böyle kaldır kafanı, bana kaldır.
Ama yürü mesela Azra'nınki biraz koyu kalmış.
Kapat gözünü. Tamam.
Açık kalmış.
Tamam. Poyraz'ı tam Spiderman yaptık. Şimdi birazdan oyuna geçeceğiz. Kerem'inki de bitsin. Kırmızının kapağı nerede peki?
Hangi aynadan bakacağım kendime?
Kırmızının kapağını yerden verir misin Azra?
Ayna nerede ki? Abla nerede?
İçine bakayım hemen.
Tamam bir şey olmaz. Zeynep versin.
Benim.
Heh.
Duvar kırmızı boya olmuş.
Olmadı mı?
Tamam. Şimdi hazır mı? Nisa çok tatlı olmamış mı?
Çok tatlı.
Nisa bak oraya.
Bana ben
El salla onlara. El salla. Nisa el salla. Kameraya el salla.
böyle.
Öpücük de at. Evet, az önce yüzlerini boyamalarını tamamladık. Şimdi bir oyun oynatacağız. Ömer sen de kalk. Ömer kalkarsın sen.
Bu Ömer abi burada.
Hayır. Ömer'i palyaço yapacaktık da.
Kaçtı Ömer abi.
Ben şimdi bunları ne oynatabilirim?
Ömer abimi palyaço yapacaklar.
Buldum. Hepiniz sıraya dizilin.
Palyaço çorabı yok bile.
Abi
Kerem gel. Sessiz ol.
Çorapsız.
Ay bu zaten burada.
Tamam.
Benim çorabım var.
Bir oyun oynayalım.
Örümcek adam gel buraya.
Ben sana
Beni dinliyor musunuz?
Bak sen de beni al. Beni de al.
Onu da al.
Benimki de karton.
Beni dinliyor musunuz? Oyun düşünün, ne oynayabiliriz mesela?
Benimki de karton.
Gırt gırt gıda de.
Bence ben buldum.
İki de kartane.
Saklambaç.
Ben saklamacı düşünmüştüm.
Burada nereye saklanalım?
Ebelemeç diyecek şimdi.
Evet, ne yok, deve cüce oynayalım.
Dönünce.
Olur mu?
Seni palyaço yapacaklar.
Hepiniz dizilin ama sessiz olacaksınız.
Büyükten küçüğe doğru yapalım.
Hayır, hepiniz normal dizilin.
Kırmızı burnu.
Poyraz, kim kazanırsa hemen içeriden ona bir eşya getiriyorsun vermek için.
Çok güzel. Ah.
Geri gidin, sen arkaya geç, sen uzunsun ya.
Hayır ben de oturacağım. Ben de.
Tamam hadi başlıyoruz.
Önde Tamam.
Tut. Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
Herkes yandı.
Oo, hepsi ya.
Ben yanmadım.
Tamam.
Ben de yanmadım.
Bu size ders olsun. Elimle yapmayayım, elimle anlıyorlar çünkü.
Ben de yanmadım. Ben yanmadım.
Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Defne, Kerem çık.
Aa, Defne yandı.
Kerem sen de çık. Haksızlık yap.
Gel ben de çek.
Hayır, Kerem çıkmak zorundasın.
Deve.
Ya.
Deve.
Deve. Cüce.
Hayır Defne, ben söyleyeceğim. Cüce.
Cüce.
Deve.
Deve.
Cüce.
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 Üçünüz çıkın. Ayağa kalkmaya çalışın.
Çıkın. Çıkın üçünüz.
Azra, Asya, Zeynep.
Asya.
Hayır.
Bunu kesin ben kazanacağım.
Çık.
Ayşe sen de çık. Prensesler çıkıyor.
Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce.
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 Deve.
Deve.
Cüce.
Cüce.
Deve. Deve. Elif çık.
Ninja Kaplumbağa ve Spiderman kaldı. Deve.
Bakalım.
Cüce. Deve. Şaşırtacağım şimdi onları. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Hızlanıyoruz. Deve.
Deve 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 deve.
Cüce.
Deve.
Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Yusuf Poyraz kazandı. Alkışlayın.
Hani sen kazanacaktık, büyük adam. Bir daha oynayalım.
Evet. Bir daha mı oynayalım?
Evet.
Tamam, geçin burada oynayalım.
Evet. Bir daha.
Oynayalım.
Evet.
Azra önde prenses gibi dursun. Burada.
Ben öne geçiyorum.
Azra başınızda. Tamam.
Sıkıcı ya. Ne kadar sıkıcı.
Ben birinci olacağım.
Ya itme.
Allah'ım.
Nisa sen çık.
Nisa da oynasın.
Deve.
Dur tekrar.
Neyse.
Dur.
Durdum.
Para biraz.
Cüce. Deve. Nisa sen gel burada yap. Gel buraya.
Gel bakayım.
Yapalım ben çekerim tabii ki.
O benimle yapsın.
Tamam bırak bırak. Nerede yapmak istiyorsa orada yapsın. Cüce. Deve. Cüce. Cüce.
Aa!
Kerem'le Zeynep.
Kerem.
Kerem çık.
Zeynep sen de.
Kerem çık. Zeynep sen de.
Çıkmayacağım.
Kenara geç.
Kerem sen de.
İstemiyorum. Ya çıkmak istemiyorum.
Hayır. Kerem hayır yandın.
Basılı tut ortada.
Hadi.
Kerem ama Kerem.
Bak Kerem.
Hayır.
Kerem.
Ben yanmadım.
Yandınız.
Yandın.
Kerem çık.
Tamam, Kerem'i saymıyoruz.
Kerem çıkar mısın? Tamam.
Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Poyraz'la Defne çık.
Poyraz Defne.
<laughs> Ben yenmiştim.
Hadi sen birinci olacaksın.
Para.
Böyle çıkmamıştım
Çık.
Para.
yukarıya.
Sen zaten bir kere birinci oldun, gel yanıma.
Hadi.
Deve. Cüce.
Hadi Yusuf abi.
Deve.
Oynayalım. Ben de oturmayacağım.
Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce.
Cüce.
Deve.
Deve.
Cüce. Cüce.
Cüce.
Aa, bu yine <laughs> Ben finale kalacağım.
Azra Asya. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Ben Elif kazanacak diyorum.
Deve. İkisi de yandı.
Aa ikisi de yandı.
Kimse kazanmadı.
Bak Elif senden büyük yalnız, fark ettin
İkisi de yandı.
Kerem kazandı.
mi? Benden.
İyi ama o zaman Kerem kazandı yapalım.
Salak.
Kim kazandı? Kimse.
Kerem.
Hayır, Kerem yoktu.
Hiç kimse kazanmadı o zaman.
Evet.
Kerem oynamıyor evet. O zaman de yine oyunu biz de bu yapalım.
Yok, ikiniz de yandınız.
Ya ben oynuyordum.
İkimiz de
Bir daha
Oynamıyordun oynamıyordun.
yandık ama hiç kimse kazanmadı.
oynayalım, bir daha oynayalım.
O zaman bu son.
Bu yarı final.
Evet, bunu bitiriyoruz.
Bitiyor yani. Final.
Hayır iki. Ben iki kere.
Deve. Cüce.
Tamam. Bu son olarak başlıyoruz. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Oo.
Oo.
Zeynep, Poyraz, Kerem, Azra, Defne kalktı mı? Defne gör.
Defne kalktı.
Hadi hadi hepiniz gidin buradan.
Çık çık çık. Asya değil. Asya kalkmadı. Zeynep sen de kalk.
Kerem sen de.
Hayır, Kerem sanki yanmadı.
Zeynep. Yanmalı yanmalı.
Hayır gideceksin.
Yandı mı?
Evet yandı.
Tamam Kerem çıkmasın, oynamıyor o zaman şimdi.
Kerem de yandı.
Tamam gideceksin.
Ben kimin yandığını görmedim.
Çık. Herkes çıkıyor ya.
Hepsi bir anda yandı ya. Tekrar mı başlatsam?
Bu baksana bunlar tek kaldı.
Azra bu da yandı.
Ömer sen söyle, ben de oynayacağım.
Zeynep kalk.
Hadi gelin, ben de oynayacağım.
Tamam.
Geç geç geç.
İrem'le büyüyünce o kadar dalga geçeceğiz.
Ben
Hadi başlayın.
Dur. Ede.
Deve.
Dur, başında cüce de, başında cüce de.
3 kişi çıktı.
Yok.
Hayır hayır dur.
Aslı.
Başlıyoruz.
Cüce.
Deve söylemedim ki daha.
Cüce de.
Cüce. Herkes yandı. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce cüce.
Cüce cüce.
Defne sen de çık, seni de gördüm yandı.
Kerem çık.
Kerem haksızlık yapma.
Kerem.
Ya.
Çık şuraya.
Evet, başlayalım.
Tamam tamam, Kerem'i saymıyoruz. Tamam. <laughs> Sakin ol. Tamam
Kerem.
Ya ben de diyeceğim.
oynuyorsun. Tamam oynayacaksın.
Tamam tamam devam devam.
Tamam devam edelim.
Deve.
Abi ne yapıyorsun? Videonun içindeyiz ya. Ya Rabbim ya. Al işte.
5000'e rezil olduk.
Abi burayı sil. Ferhat abicim. Sil burayı, kes. Rezil olduk.
Tekrar.
Tekrar. Hadi.
Deve. Cüce. Deve cüce. Herkes yandı, İrem tek kazandı.
Aa, alkışlayın beni şimdi.
Ya ben de yanmadım.
Deve cüce dedim.
Tamam.
Cüce değildi. Cüce
Deve dedi, ben de şey yaptım.
Oturmadın. Hayır.
Ama deve cüce dedi.
Şimdi ne yapalım?
Hızlıca söyledim. Bu duymanız gerekiyor. Evet, kazanan İrem. Sincap Reis.
Biz kazandık. Biz kazandık.
Yerden yüksek oynayalım. Ben ebeyim. Ben ebe olayım. Hayır ben.
Neresini yerden yüksek oynayacağım buranın?
Hayır ben.
Yüksek.
Hayır ben.
Yüksek.
Hayır ben.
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 Altı istediğimiz yerlere gidip geliyorlar.
Ya ben olsam ben vurdum.
Biz Nisa ile kazandık. Elsa ve Nisa.
O zaman artık yeter. Yeter artık.
Bu arada doğru kim var biliyor musun?
Poyraz. Poyraz.
İrem.
Ben.
O kazandı.
Poyraz sen de geliyor.
Bak sen eve ama ben kendi kendime düşündüm.
Sen Ben.
Vardım hiç bilgim yoktu.
Artık oyundan.
Allah Allah.
Onu kendi düşündüm.
Tamam. Şimdi bir tane daha oyun oynayacağız.
Sonra bir baktım 8. sınıflar oynuyor, 6.
Sus, 1, 2, 3, 4.
sınıflar oynuyor.
Bir tane daha oyun oynuyoruz şimdi.
Bilmiyorum ben anlamadım. Ben de duydum.
Aa, acaba bu kutu içinde ne var?
Acaba
Hadi açalım. Hadi. Hadi.
Azra git.
Şimdi ben
Hayır.